Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine efsane güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün güncelleme ile gelen her şeye bakacağız. Güncellemeyi zaten biliyorsunuzdur. Dün geldi. Detayına inmeyeceğim. Şöyle gelen şeyleri çıkartacağım. Etkinliklere bakacağım. Kaç şeyden bahsedeceğim size. Tabii ki bunları yaparken yanımda Kadriye olacak. Kadriyeciğim hoş geldin.
Kim? Ben varım. Merhaba Sekko.
Merhaba diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben güncellemeleri severim. Her ne kadar yenilikleri istemeseniz de bazı şeyleri bozuyorlar deseniz de güncelleme iyidir. Arkadaşlar güncelleme ile şöyle bir kıyafetimiz geldi. Şurada böyle bir şeyimiz çıktı.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar burada güzel bir kıyafetçiğimiz var. Bunları alıyoruz hemen. Zaten jetonumuz çok fazla. Şöyle bunu hemen alıyoruz. Güncellemeyle gelen bütün her şeyi bugün alacağım ve bir tane çirkin ördek yavrusu gelmiş. Onu da alacağım o otomattaki. Ona da bakacağız. Hadi şu saça bakar mısın?
Nasıl bir saç ya?
Bence şekil değişik.
Ne bileyim sen.
Değişik sevenlere özel arkadaşlar. Evet bunu da aldık.
Ay.
Şimdi burada başka bir şey alabilir miyiz? Şunu alayım.
Maske var. Bir de o ne var? Tek göz var.
Karttan bir tane alayım.
Tek göz var Seko.
Gerisini sonra alırız. Bu ne?
Tek göz. Nasıl?
Daya gitsin. Jetonumuz zaten fazla.
Maskeyi de al.
Daya gitsin. Daya gitsin.
Maske güzel bak.
Aynen öyle. Daya gitsin arkadaşlar. Paramız çoktu. Bunu niye alamıyoruz? He, EÇ modunda kahraman olmamız lazım. Ben EÇ kasmadım ki.
Maske maske.
Evet arkadaşlar. Bunu EÇ kasarız alırız. Evet arkadaşlar. Oradan kıyafetimizi aldıktan sonra bir de şöyle bir şey gelmiş. Yani artık renk değiştiren kıyafetleri efsanevi kıyafet olarak burada gösteriyor. Bu da yeni gelecekmiş. Tabii ki şu anda göremiyoruz. Yakında gelir arkadaşlar. Efsanevi kıyafet ve silahlarda da şöyle bir şey gelmiş. Bunu ben bir sonraki videoda yapacağım. Şöyle dönüştürüyorsunuz. Bence güzel olmuş. Şimdi hemen gelelim şöyle şans otomatına. Arkadaşlar şu çirkin ördek yavrusunu alacağız. Bunun bu üstü güzel, ceketi falan güzel. Bir de burada çok güzel bir vektör var.
Bak çok güzel Seko.
Şu vektörü özellikle almak istiyorum.
Aynen.
Katana olsa da olur, olmasa da olur ama bu katana da çok güzel.
Katana süper.
Ya bir de Kadriye sanki yanlışlıkla getirmişler ha. Ya böyle bir kıyafet altın otomata nasıl gelir ya?
Geliyor ara sıra.
Yani var ya, yanlışlıkla getirmiş arkadaşlar oyun.
<laughs>
Hemen çıkartın. Yani bunu var ya, elmaslı verilmesi lazım ya. Elmaslı otomata böyle çok güzel bir kıyafet.
Bence de çok güzel.
Hani altınlı otomat için çok fazla bir kıyafet. Öncesinde şöyle bir sırayla gideceğim arkadaşlar. Şunu almaya çalışacağım. Şimdi Kadriye bunu eleyeceğim.
Ne eleyeceksin? Bir de silah.
Bundan sonra he silah eleyim. Ulan vektör eledi. <laughs> Kadriye.
<laughs> Onu değil. Ha onu.
Bu var bende. Tamam bunu eleyeceğim. Şöyle Kadriye bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben peti eleyecektim.
Ben de peteğiyle dedim zaten. Sen niye onu atölye fişine dedin?
Ya ben niye böyle bir şey yaptım? Kesinlikle yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Atölye fişimiz kaza kurşununa gitti. Bu ne ya?
Hayırlı olsun.
Tek atmak mı? Oh ne güzel memleket ya.
Çok seviniyorum.
Oo çok iyi başladık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Vektörü mektörü de çıkartırız belki. Zaten uygun. En baba kıyafet. Ya bu ne Kadriye? Sırasıyla tek et ya.
Tamam.
Oh.
Vektör de hayırlı olsun. 19 elması bir vektör.
Ne güzel ya.
Daha ne alacak?
9 elmasa kıyafet. Katanayı da alacağım ya. Almaya da bilirim.
Alma Seko, boş ver katana. Bir sürü katana var.
Almaya da bilirim. Doğru diyorsun.
Pet verecek.
Hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten bir sürü katanamız var.
Aynen.
Şimdi buraya çevirmemiş. Buraya geç. Burayı da geç. Burayı da geç.
Ne kaldı ki?
Burayı da geç. Bunu da almıştık.
Bunu da aldın.
Tamam. Şimdi bu altınlı otomat. Çok önemli benim için. Bak bunu da çıkartmamız lazım. Tek atacağım buna. Arkadaşlar bu kıyafeti çıkartmadan önce sizlere kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Bigo Live'da canlı yayınlar yapıyoruz. Bigo Live'ın linkini videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına koydum. Oradan indirip gibi yayınlarımıza gelebilirsiniz. Bizlerle sohbet edebilirsiniz. Ödüllü odalarımıza katılabilirsiniz. Dedikten sonra tekrardan devam ediyoruz. Şöyle onlu onlu çeviriyorum ben.
Bunu da tek atarmışsın Seko.
Kadriye mecbur verecek, eli mahkum. Yani 287 tane fişim var. 800 bin altınım var. Kafam rahat.
Benim de.
Ama yine bak Lucky yüzde verecek biliyor musun? Yani çünkü
100'ün üstünde Seko.
200'e doğru gidiyor mu bu?
Gidiyor tabii Seko.
Vallahi var ya altınlı otomata çok güzel kıyafet gelmiş ya. Elmas yükleyemeyen kardeşlerim özellikle çok sevinmiştir bence.
Hayırlı olsun.
Aha. Evet. Evet, kıyafetimizi aldık. Hemen buradan da böyle bir geri yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gitmemiz gereken bir etkinlik daha var. Şimdi şuradaki etkinliğe gelelim.
Bakalım.
Bu ay mistik mağaza gelmez. Seçkin aç dediler. Açmadık. Bak hadi %78 güzel bir indirim mi?
Yani sana göre biraz az sanki.
Az mı? 100 bin.
Aa 81 geldi.
Yeniledim. Bir şeyler veriyor. Bu ne? Şu otomat fişini alalım. 5 tane. Başka bu ne?
Elit Pas nerede?
Elit Pas bilmiyorum. Bir yerlere gitti.
Ulan.
Ula keşke alaydık. Ne yaptık biz?
Ne bileyim ben ne yaptın Seko.
Ne bileyim Kadriye benim elim çarptı.
Hay eline Seko.
Bu kıyafeti almayacağım. Ula Elit Pas nerede?
Gitti Elit Pas. Kayboldu. O bir şey değil.
Ula onun elmasımız gitti.
Elmasların gidiyor. Bir şey değil de.
Ula o değil de elmaslarım gidiyor. Bu ne lan? Oğlum bende mevcut olanları mevcut göz.
107 tamam. 82 indirim. Çok güzel.
Bak iyi ki yenilemişim. Bak demin 131 elması şimdi 100 elmas.
Allah için Seko. 4 indirimle bir sürü elmas kaybetti. <laughs> O da var.
He ya vallahi yanlış yaptık.
Kötü oldu.
Şu ördek mi bu? Yoldaş görünümüymüş.
Ay yoldaş olsaydı ben bu civcivi çok
Biz bu kostümü açmak için ne kadar gerekiyormuş?
daha 500 daha harcamam lazım galiba.
Neye harcayacağız ula?
Galiba.
Harcayacak bir şey yok. Ya bu bende var. Niye bu mevcut demiyor? Bende var ki bu.
Kazıklamaya çalışıyor Seko.
Allah Allah. Ne alabiliriz? Bu kostüm ne? Bu kostümü alalım mı? Alalım gitsin ya.
Nasıl bir şey ya?
Bilmiyorum. Tamamen şu ödülü açmak için aldım.
Hala 300 kaldı. Aa, onu biliyorsun galiba.
Kostümü almak için. Aa, bu kostümü alabilmek için burayı 500'e tamamlarsak burada galiba 200'e gelecek. He, öyle bir şey mi var?
<laughs>
Öyle bir şey var galiba. O zaman ben niye burada direkt 600 vereyim? Burada bir şeyler alırım. Böyle silah kutusu.
Elmalı fiş. Elmalı fiş diyorum ya. Elmas fişi.
Elmalı fikri boş ver. Elmas otomat fikri bir sürü var bende. Şu çanta var mı bende? Çanta bende yok. Bunu da alayım.
Tamamdır.
Bak. Böyle beleşe geliyor Kadriye ya. Tamamdır, bunu da aldık. Evet arkadaşlar, bu kıyafetimizi de aldık. Unuttuğumuz bir şey kaldı mı? Evet kaldı. Bir dakika durun. Mağazaya girmemiz lazım. Durun.
Gidelim. Ne yapacağız mağazada?
Bak al diyeceğiz. Burada FF jetonlarıyla bir şeyler alabiliyoruz. Dur, bu muydu? Hayır, bu değil. Bunlar yeni mi geldi? Yeni gelen bir şey var mı burada?
Beyaz pantolon güzelmiş ama ha. Yakıştı bak Seko. Bak. Ay sadece beyaz pantolon.
Ula bu bende yokmuş Kadriye. Bunu alak biz.
Terlik de güzele benziyor.
Bunlar yeni mi geldi? Ulan bunlar eskiden varmış galiba.
Aynen bu eskiden var. Terliğe baksan nasıl?
Her neyse, bunları sonra alırız arkadaşlar. Sihirli küpe gelen bir şey yok zaten.
Aynen.
Klan jetonuna her güncellemede bu geliyor arkadaşlar. Bunu unutmadan alın.
Ben almadım daha alırım.
Klan jetonumuz zaten 17.500 tane var. Şu MP40 kutusu, bunlara gerek yok. Tamamdır arkadaşlar. Elit pasımızı da şöyle bir toplayalım.
Hepsini al.
Hadi ya, bundan sonra unutmamaya çalışacağım ya. Biliyorsun bende elit pas açmayı unutma hastalığı var.
Bende de var Seko.
Kaç tanesini unuttum ya. Vallahi billahi ya. Oo güzel. Güzelmiş güzel.
Oo.
Oo güzelmiş.
Oo.
Oo güzelmiş. Oo. Bu da güzel.
Hmm. Bu da güzel.
Bu da güzel.
Başka? Başka?
Başka son olarak kostüm.
Allah için bu nasıl bir kostüm ya?
Kostümü beğenmesek de. Evet arkadaşlar, burayı da toplamış bulunduk. Vallahi arkadaşlar, güncelleme ile alakalı her şeyi biliyorsunuz zaten. Ben şöyle bir yüzeysel olarak geçtim üzerinden. Lobimiz de güzel. Oyunda böyle renklendirme falan gelmiş isimler üzerine. O çok güzel olmuş. Detaylar var güzel. Bir de şöyle mağazamızda Kadriye karakter şeyi gelmiş. Bak şöyle ben sana göstereyim de. Şöyle karakterler gelmiş de bunları böyle paket halinde alabiliyoruz ama dur bakalım. Şu anlık almayalım da ileride hani istediğimiz bir şey olursa buradan alabiliyoruz. Bu da güzel olmuş.
Niye ben erkek karakter?
Ben de bilmiyorum. Ha, bayan karakterler de var Kadriye.
Hmm.
Bayanlar da var.
Güzel kıyafetli yok.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza halen de abone değilseniz ve abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.